Benim hayatımda sana yemin ediyorum bankada hiç param olmadı.
Bankada hiç ne kadar paranız olduğunu bilmiyor musunuz?
Yok ki.
Şimdi böyle bir cümleyi Türkiye'nin en zengin, en bilinen isimlerinden birinden duyunca ilk tepkin ne olurdu? Hadi oradan mı dersin? Yoksa bu adam belli ki olaya bambaşka bir açıdan bakıyor deyip kulak mı kesilirsin? Bir düşün. Bu cümleyi Türkiye'nin en çok kazanan isimlerinden biri söylüyor. Yani televizyon kanalı var, yarışmalar, yapımlar, dünya çapında işler ama diyor ki bankada hiç param olmadı. Peki bu ne demek? Bugün bu videoda Acun'un bir röportajda söylediği birkaç cümleyi temel alıp aslında bir zenginlik zihniyeti nasıl çalışır bunu birlikte analiz edeceğiz. Ama unutma, bu video ne Acun'u övmek ne de yerin dibine sokmak için yapılmadı. Biz burada düşünce analiz ediyoruz. Burada amacımız zihniyet çözümlemek. Çünkü başarı tesadüf değildir, aksine bir aklın ürünüdür. İşte biz de o aklın peşindeyiz.
Ben her şeyi bir sonraki şeye yatırım yapar, yaparak büyüdüm.
Hmm.
Yani
Bu aslında çok temel bir prensip. Kazan, yatır, tekrar kazan, tekrar yatır ama çoğumuzun zihni kazanınca durmak istiyor. Azıcık dinleneyim, kenarda dursun ya da şu arabayı alayım. Acun'un zihni öyle değil. Kazandığını güvenceye değil, bir sonraki hamleye yatırıyor. Bu klasik zengin anlayışının dışında bir yer. Bu çok net bir şekilde oyun zihniyeti. Acun oyunda kalmak istiyor. Rahatlamak değil, üretmek istiyor. Ve bu zengin zihniyetinin çekirdeğidir. Eğer biz bu zihniyeti çözebilirsek kendimiz için de işe yarar dersler çıkarabiliriz.
o parayı alıyorsun, yeni işe yatırıyorsun. Ondan sonra onu öbür işe yatırıyorsun. Onu
Kovadan kovaya gibi. Öyle düşünüyoruz.
kovalar büyüyor oradan ama.
Aynen <laughs> tabii.
<laughs> Tamam.
Kovadan kovaya ama kovalar büyüyor. Bu benzetme çok uymamış ama işin özü şu: kazandığı parayı tekrar bir üst seviyeye geçmek için kullanıyor. Yani küçük bir iş, daha büyük bir işe, oradan daha büyük bir sisteme. Yatırım döngüsü büyüdükçe sen de büyüyorsun. Şu uyarıyı da yapmakta fayda var. Bu yöntem herkesin kaldırabileceği bir model değil. Herkes tüm parasını yeni bir işe yatırmaya cesaret edemez. Herkes belirsizlikte soğukkanlı kalamaz. Burada Acun'un zihinsel kası devreye giriyor. Güvensizlikle barışık olmak. Acun gibi düşünen insanlar belirsizliğe dayanabiliyor ve o dayanıklılık onların kaldıraç gücü. Yani benim param bankada yok ama yeni bir şey inşa ediyorum diyebilmek, bu tarz bir cesaret plansızlık değil, yüksek vizyona ve ileriye dönük stratejiye dayalı bir oyun planıdır. Acun diyor ki, para benim için sadece benzin.
Benim için para sadece benzin.
Güzel.
Yani gideceğim hedefe ulaştığım benzin.
Bu da Acun'un benzetmesi. Kova benzetmesine göre daha makul bir benzetme. Evet, cümlemiz çok önemli. Çünkü bu klasik zengin olayım da rahat yaşayayım mantığının tam tersi. Buradan Acun'un zihninde paranın bir hedef değil, bir araç olduğunu görebiliriz. Yani burada hedef para değil, oluşturmak, inşa etmek, ilerlemek. Bu kafa yapısında olan birisi için bankada para olmaması kriz değildir. Çünkü o zaten başka bir şeye oynuyor. Peki bu yaklaşımı biz kendi hayatımıza nasıl uygularız? Bu noktada iki soru karşımıza çıkıyor. Bu sorulara verdiğimiz samimi cevaba göre de kendimizi analiz edebiliriz. İşte bu iki soru. Para seni konfor alanına mı götürüyor yoksa seni üretmeye, büyümeye mi zorluyor? Zengin mantalitesi parayı kendine yatırım aracı olarak gören insanların zihninde başlar. Ve bunun için bankada büyük sıfırlar olmasına gerek yok. Yeter ki vizyonun büyük olsun.
Evet. Nereden nereye?
Burada bazı kansızlar vay neler çevirdi siz bilmiyorsunuz diyor ya mesela.
Evet.
Onların kafasının basmadığı şu. Bu adam
Acun'u seversin, sevmezsin. Ama şurası kesin. Bu adamın kafasında dönen bir mekanizma var. Ve biz bu yapıyı çözebilirsek kendi hayatımıza uygulayabiliriz. Ve bu mekanizma bizim gibi kendi işini kurmak isteyen, zenginlik zihniyetiyle ilgilenen insanlar için derslerle dolu. Bu videoda sana neyi göstermeye çalıştım? Başarı bir sistem işidir. O sistem önce zihinde başlar, sonra cüzdanda görünür. Ve risk almadan, oyuna girmeden asla büyüme gelmez. Peki sen ne düşünüyorsun? Dilersen yorumlara veya kendi notlarına şunu yaz. Benim için para sadece nokta nokta noktadır. Bu boşluğu doldururken kendine karşı dürüst ol. Çünkü o boşluk sana senin zihinsel pozisyonunu gösterecek. Çünkü bu kanalda biz parayı konuşuyoruz ve aslında zihni konuşuyoruz. Zihnini değiştir, hayatın dönüşsün. Görüşmek üzere. Bilinç, zihin, güç seninle. Daha fazlası için beğen, abone ol ve videoyu paylaş.